Fenerbahçe'den Galatasaray'a yılın transfer çalımı. Ali Koç'tan Mourinho'ya hoş geldin hediyesi. Dünya yıldızı futbolcuyla anlaşma sağlandı. Fenerbahçe, transfer çalışmalarına hız verdi. Sarı lacivertli takım, Galatasaray'ın transfer etmek istediği yıldız futbolcuya anlaşma sağladı. Fenerbahçe, İlkay Gündoğan ile anlaştı. Bu açıklama akıllardaki yerini korurken Fenerbahçe, önemli bir transfer yapmaya hazırlanıyor. Hakan Gündoğar'ın haberine göre Fenerbahçe, Barcelona'da forma giyen İlkay Gündoğan ile anlaşmaya vardı. Fenerbahçe'den Galatasaray'a transfer çalımı. Fenerbahçe, transferi tamamlarsa İlkay'ı kadrosuna katmak isteyen Galatasaray'a yılın transfer çalımını atmış olacak. İlkay Gündoğan'ın performansı. İlkay Gündoğan, geçtiğimiz sezonun başında Manchester City takımındaki sözleşmesi sona erdikten sonra sezon başında İspanyol ekibi Barcelona'ya transfer oldu. Yıldız futbolcu Barcelona ile iki artı bir yıllık sözleşme imzaladı.